Bir zamanlar meta olan ama artık kimsenin eline almadığı bir silah var dostlar. H G kırk. Şimdi hiçbir aparat takmadan bakalım neler yapabileceğimizi görelim. Gerçekten unutuldu mu yoksa hala eskisi gibi iş yapıyor mu? Detaylarını hemen şimdi görüyoruz birlikte. Şu balkondan diğer balkona midi kesebiliriz. A girişinde arkadaşımız var. Burayı sislediler ama kimse yok. Şöyle A'ya bir destek atalım. Şöyle bir atış yaptık. Random derken arkalandık. Hiç önemli değil dostlar. Bunları şimdi mahvedeceğiz. Çok kinlendim, çok kızdım. Hemen başlıyoruz şöyle. Evet, ikişer ikişer gördüğünüz gibi yargı dağıtmaya devam ediyoruz. Hadi gelin bakayım şimdi. Sen de gel. Sen de gel. Abi çok kızdım şu anda. Mahvedeceğim hepsini. Evet, durum iki sıfır şu anda. Bu maçı döndürmemiz lazım. Hemen iki iki eşitliği getirmemiz lazım önce. Hadi bakayım. Bombayı kurmadan önce. Yes. Bravo. İşte bu. Birinci winimizi aldık. Devam edelim. Şimdi yavaş yavaş mayını salarak devam edeceğim. Şu köşede bir bekliyorum biraz. Takım arkadaşları geldi ama ben arkayı kollayacağım. Az önceki gibi arkalanmamak için bir tık geride duruyorum. Tamamen takım oyununa odaklı oynuyorum. Hatta şuraya geçip direkt arkayı kolluyorum. Evet, adamlar şu anda düşüyor. Bakın A'da içeri girdi. Gel buraya. Tamam, onu aldı kanka. Şimdi şaraptan çıkıp bombayı kuracağım. Ölmezsek. Bizim sniper arkadaşımız yargı dağıtıyor. Çok iyi. Bir kişi kaldı. Bombayı hemen kurabilirim şöyle. üçe bir zaten bir şey yapamaz. Durumu eşitlemek için çalışmalara devam ediyoruz. Gel bakayım. Ben şimdi bu arkadan geleceğini düşünerek kanka yine bu arkayı kesiyorum. Diğer arkadaşlar çünkü mide falan da bakıyorlar, oradalar. Aynı yerde durmanın hiçbir avantajı olmaz. Mesela şimdi midde adam düşse orada olduğunu bilip hemen şuradan çıkıp arkalarım veya buradan dönüp tekrar mid'e direkt bakarım. Yani hepiniz, herkes aynı anda aynı yerde durmamalı. Gördün mü bak, şarabın altındaki karşıdan gelirken hemen patlattık ve durumu eşitledik. Daha yeni başlıyoruz dostlar. Daha yeni başlıyoruz. Bunları var ya mahvedeceğiz. Şimdi diğer tarafa geçtik. Hadi bakalım, mayınımızı köşeye saldık. İçeri girmek istiyorum. Hatta bu sefer agresif oynayıp fazla beklemek istemiyorum. Silah aparatımız olmadığı için dostlarım. Sen yat bakayım, sen de yat. Hayırdır başkan? Aparat olmadığı için ona göre eğimimizi kontrol ediyoruz dostlarım. Evet, dörde ikiyiz. Çifter çifter killeri alıyoruz kanka gördüğünüz gibi. Bu silah hala güncel metadır. Ben size söyleyeyim dostlar.
dörde biriz ve patates. B'deydi bomba. Arkadaşlar çözüyor. Sıkıntı yok. Şöyle randomlayalım. <laughs> Evet. Ne oldu şimdi? üç ikiye geldik mi dostlar? Bu sefer inceden B yapalım dostlarım. Hep A'ya girdik. Çünkü A'da arkadaşlarımız yargı dağıtmaya devam ediyor. Biz de B'ye doğru bakalım. Hatta şu midden A'ya doğru çok düşen oldu. Hafiften içeri doğru gelelim. Arkadaşımız orada. Şuradan arkalamaya gidelim. Arkadan dolanıp ya da dur bakayım ya, direkt girelim kanka. ikiye bir kaldık. Çok yakınımda adam düştü. Şimdi arkadan girmek istiyorum. Sniper direkt şarabın oradan falan baktığı için sıkıntı oluyor. Hmm, alt karanlıktaymış. Hiç önemli değil. Devam ediyoruz. A olarak devam edelim. B'yi bırakalım çünkü herkes A'ya geliyor. Şu mayını kapı girişine yine koyduk dostlar. Çatır çatır seri rushlıyorlar. A'ya gelsinler bakalım, görelim. Sniper var mı? Ay, öldü diye bıraktım. Dur şuna bir saplayayım derken düşmedi ya. Gel bakayım. Kamil lan bu. <laughs> Ay, şaraptan arka geldi kanka. Önemli değil. Bak bak bak, yukarıdan pusuluyor bizi, görüyor musun? Bizim adamlar şimdi onu alır muhtemelen. Alamasa da hiç sıkıntı yok. Bunlara maç verecek değiliz. Her türlü yargı dağıtmaya devam. İşte bu iyi iş diyoruz. Velden atalım kankaya. Evet. Adam. Kanka A'ya gider bu ya. Aha. A'nın oradaki koridorda. Ama diğer adam da A'da diye düşünerekten B'ye gelebilir. Bizim adama A infosu veriyoruz ama dur bakalım. Gerçekten belli de olmaz. Ters strateji. B'ye gerçekten gelebilir. Şu an A bence gitti ama Ano geldi la. Gördüğünüz gibi dostlar. Diğer adamın da A'da bir yerde pustuğunu düşünerek B'ye geldi. Bizim adam onu alır ya. Bu adam bu sniper'ı çok iyi oynuyor kral. Öleceğini düşünmüyorum. Çat. Bu kadar. Evet. Ne oldu kankalar? iki sıfırdan dört üçe geldik. Şimdi asıl fasulyenin faydalarına gelelim. Bakalım bu eli alıp bitirebileceğiz mi? Yoksa dört dört olup sonra devam edeceğiz. Hemen görelim.
İnşallah alırız ve maçı zora sokmayız. Bu taraf değişikliği olunca bomba bize geçiyor falan, sıkıntılar oluşuyor. Şimdi hard moda geçip yat bakayım, sen de yat. İki kişiye orada sapladım kanka. Çifter çifter yargı dağıtmaya devam ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Bunlara çünkü sakin sakin oynarsak sıkıntı olur. beşe üçüz. Tamam. Bu iş bitti bu elde ya. Oo, beşe ikiyiz başkan. Her türlü bu el aldık. Oo, beşe bir, dörde biriz kanka. Hiç sıkıntı yok. Geçmiş olsun diyelim bence bunlara. Ama belli de olmaz. Bazen biz de bir versus üç atıyoruz. Bak birini aldı mesela. Belki bizi de alabilir. Oo bak diğerini de aldı. B'de mi bu? B'de düşüyor adamlar. Dur bakayım. Şöyle inceden girelim. Kontrollü bir şekilde. B'de yok. Şu anda yok. Her an her yerden çıkabilir. A bence ya. Dur şuradan bir arkaya doğru mid yapayım. Şu merdivenlere çıkayım şuraya, balkona. Belki karşımıza falan gelir. Allah Allah. Nerede başkan bu? Şuradan B'ye koşarsa falan bakayım dedim ama. A herhalde ya. Dur bakayım bir. B. B işareti var. Evet B. Bakalım alabilecek miyiz? Hmm, İHA da bastı. İHA var çünkü ince ince. İkimiz aynı anda girmemiz çok iyi kanka. O ortadan giriyor. Ben üstten giriyorum. Şu üst, sağ üstteki sarı evin üstüne baktım. Oraya yatıyorlar ya. Orada var mı diye. Hmm, yukarı karşı köşedeymiş. Ya da middeymiş. Tamam. Evet, bombamızı da çözelim ve bunlara bay bay diyelim dostlar. Hemen şöyle beş üç zaferimizi de görelim. M V P ekranımızda bildiğiniz gibi baba sıfır aparatlı silahla nasıl yargı dağıttığımızı izledik arkadaşlar. Sıfır aparat serisi devam edecek. Videoları sonuna kadar izleyip abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki aparat seri videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlarım.